Herkese merhaba, En İyi Film Özetleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere London Tarlaları isimli filmi özetleyeceğim. Çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım.
Filmin hikayesi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında isyanlarla sarsılan Londra'da geçiyor. New York'tan gelen pek tanınmayan yazar Samson Young, yeni kitabı için bir fikir arayışıyla buraya gelir. O, ünlü yazar Mark Espri'nin bir süreliğine daireleri değiştirmeyi teklif ettiği ilana yanıt verdi. Başka bir zamanda Mark Espri'nin ilanına çok sayıda başvuru olurdu, fakat isyanlar nedeniyle başvuran azdı ve seçim Sam Young'a düştü. Yazar, Espri'nin lüks dairesine yerleşir ve buradaki ihtişama hayran kalır. Bundan sonra taksici Kit Talent onu yerel bir bar olan Kara Haç'a götürür ve orada, Kit'in sözlerine göre ya kralın ya da kraliçenin kuzeni olan arkadaşı Guy Clinch ile tanıştırır. Kit ise kendini dartta çok iyi olan ve Londra'nın yarısına borçlu olan çılgın bir tip olarak tanıtır. Aniden, büyüleyici bir genç kadın olan Nicola Six içeri girer ve oradaki herkesin dikkatini üzerine çeker. Kit, genç kadına bir sigara ikram eder, ancak o, onları baştan çıkarıcı bir bakışla süzdükten sonra aceleyle oradan ayrılır. Kit, Nicola'nın peşine takılır, ardından Guy ve Sam de onları takip eder. Görülüyor ki genç kadın yazarın taşındığı aynı binada yaşıyor. Evde, odalardan birinde Sam tavanda bir çatlak fark eder ve Nicola'nın bir üst katta yaşadığını görür. Ertesi gün Sam, komşusunu takip eder ve onun bir tomar kağıdı çöpe attığını fark eder. Nicola'nın eski notlarını incelerken, onun bir öngörü yeteneğine sahip olduğunu öğrenir. O, ebeveynlerinin ölümünü önceden görmüştü ve kendi ne zaman öleceğini de biliyor. Bu, onun otuzuncu yaş gününde olacak. Gece yarısı ve onu öldürecek kişi bir gün önce barda tanıştığı biri olacak. Elinde harika bir kitap fikri olduğunu fark eden Sam, Nicola'dan yanında bulunup olup bitenleri kağıda dökme izni istemeye gider. Evde onay aldıktan sonra, memnun olan Sam gizlice o yarığa dinleme cihazı yerleştirir ve klavyede yeni gerilim romanının adını yazar. Kurban, Kit, Nicola'ya uğrar ve kız, ondan Guy Clinch ile bir görüşme ayarlamasını ister. Guy büyük bir şirkete sahip. Zengin, sevmediği bir karısı ve çekilmez bir oğlu var. Nicola ve Guy bir restoranda buluşurlar ve kız, onun bağlantılarını kullanarak yetimhaneden arkadaşı, Enola'nın Burma'dan İngiltere'ye dönmesine yardım etmesini ister. Buluşmalarından sonra kız, Guy'un arabasının vizyonunda öleceği o araba olduğunu fark eder. Yoksa bu kişi Guy mu olacak? Tüm bu buluşma ve sonrasındaki olaylar, rahat bir ortamda Sam Young ile konuşulur. O da boş durmaz, Guy ve Kate'i de ziyaret eder. Kate'in de bir karısı ve küçük bir kızı vardır. Ona göz kulak olurken, yerel mafya üyesi Chica Burgess, onu ziyaret eder ve büyük bir borcunu hatırlatır. Bu arada Sam Young, yeni kitabının ilk üç bölümünü değerlendirilmek üzere eski yayıncısı Bayan Harter'a gönderir. Sonrasında Kate, dart turnuvasına katılır, büyük ödülü kazanır ve ardından Nicola'ya uğrar. Nicola, seksapelini ustaca kullanarak Keith'e, Burma'dan gelen bir arkadaşıyla ilgili küçük bir yardım karşılığında para teklif eder. Keith, ereksiyonunu zor gizleyerek oradan ayrılır ve aynı anda Guy ve Clinch Nicola'nın yanına gelir. Nicola onlarla ise farklı bir şekilde oynar. Kendini namuslu bir Hristiyan kız gibi gösterir ve ona, arkadaşı Enola'nın bulunduğunu, şimdi ise onu oradan çıkarmak için paraya ihtiyaçları olduğunu söyler. Gerçek bir ezik gibi Guy ona her türlü yardımı teklif eder. Bu sırada Sam Young gece gündüz yazmaya devam eder. Bir yandan da birçok hap ve ilaç alır çünkü ölümcül bir hastalığı olduğu ortaya çıkar. Yayıncı, misyonerden cevap alamayınca ona üç bölüm daha gönderir. Sam Young kitabı Nicola ile tartışır ve Nicola onun sırrını bildiğini, yani onun ölmekte olduğunu söyler. Kızın finişe kimin daha hızlı varacağı sorusuna yazar, kitabı bitirmesi gerektiğini söyleyerek karşılık verir. Aynı akşam Nicola, Guy'ı arar ve parasını kabul edemeyeceğini, ayrılmaları gerektiğini söyler. Bu sırada Kit ona uğrar ve vaat edilen parayı ister, fakat Nicola ona Guy'a gidip, panikle valizlerini topladığını ve eşyalarını sattığını söylemesini ister. Kit, Nicola'nın dediği her şeyi yapar ve artık Guy'un aklında sadece Nicola vardır. Sam ve Nicola'nın bir sonraki samimi sohbeti sırasında, Guy Nicola'nın evine zorla girer ve Enola için ona para verir. Tüm bu olanları izleyen Sam, Enola'nın Nicola'nın hayal gücünün bir ürünü olduğunu anlar, çünkü onun eski notlarını okumuştur. Daha sonra evdeyken misyonerlerden nihayet cevap alır ve kitabını yayımlayamayacaklarını yazarlar. Sonrasında olaylar çatıya taşınır ve burada Sam Nicola'yı daha yakından tanır. Bundan sonra Nicola Guy'ın parasını Kit'e verir ve ona daha fazlasını yapabileceğini, bir yıldız olabileceğini ve o zaman onu da kazanacağını söyler. Sevinçten dans ederek evden çıkan Kit'i, dışarıda Chica Burgess yakalar ve hesaplaşmaya hazırlanır. Fakat ne yazık ki Kit borçlarını öder. Beklenmedik bir şekilde olaylar Dart Dünya Şampiyonası'nın yarı finaline taşınır. Burada Kit galip gelir ve finale çıkar. Kit, baştan çıkarıcı Nicola'nın yanına gelir ve birlikte sert bir seks yaparlar. Bundan sonra Guy ona gelir ve Nicola'nın yanında tekrar Kit'i gördüğü için endişelenir çünkü ona delisesine aşıktır. Fakat kız, Kit'e okuma yazma öğrettiğini söyleyerek kendini savunur. Bir süre sonra sevişirler ve Nicola ona hala bakire olduğunu söyler. Bu sırada Nicola, Guy'dan karısına ilişkileri hakkında gerçeği söylemesini ister. Bu sırada kitap yapımına dalmış olan Sam, ev sahibi Mark Esprit ile Nicola'nın samimi fotoğraflarını bulur. Bu, ilaçlarla bulanıklaşmış bilincinde onların zina ettiğine dair görüntüler uyandırır. Sabah Guy eve gider Sam ise Nicola'ya uğrayıp doğum gününü kutlar ve bulduğu fotoğrafları ona hediye olarak verir. Evde Guy, karısına ona ihanet ettiğini söyler. Daha sonra işte Nicola'dan bir hediye alır, nükleer bombalar hakkında bir kitap. Kitaptan Enola'nın Hiroşima'ya bomba atan bombardıman uçağının adı olduğunu öğrenir ve bu onu öfkelendirir. Bu sırada Keith, Dünya Dart Şampiyonası finaline hazırlanmaktadır ve orada Chico ile karşılaşacaktır. Nicola ve Sam de oradadır ve Chico kıza ilgi gösterir. Aniden öfkeli Guy pavyona gelir ve Nicola'nın onunla gelmesini ister. Ancak Nicola ona ilgisinin olmadığını gösterir. Guy gider ve memnun olan Kate, Nicola'nın onu seçtiğine sevinir. Ama kız onu da reddeder ve Chico'yu öper. İlham perisini kaybeden Kate, ıskalar ve şampiyonayı kaybeder. Sinirli Kate sokakta yürürken Guy ise tüm bu süre boyunca arabada onu beklemektedir. Aralarında bir kavga çıkar ve Guy galip gelir. Sam, Kate'i taksiye bindirir ve Guy'ı eve gitmeye ikna etmeye çalışır. Nicola eve gelir ve arabaya yönelir. O, arabaya bakar ve içinde Sam'i görür. Böylece tüm bu süre boyunca o iki kişi değil Sam olduğunu anlar. Kız, itaatkar bir şekilde arabaya biner ve Sam başına birkaç kez İngiliz anahtarıyla vurur. Yazar, cesedi eve sürükler ve kitabı bitirir, adını Londra Tarlaları olarak değiştirir. Eseri yazıcıdan çıkarır ve sayfaları onun bedeninin üzerine koyar, ardından son siyah hapı alıp onun yanına uzanır. New York'tan dönen Mark Espri, onların cesetlerini bulur ve en ufak bir şaşkınlık göstermeden eseri alıp okumaya başlar. Daha sonra Mark Espri bir televizyon programında kitaptan satırlar okur ve sunucu, eserin üslubunun alışılmadık olduğunu, Mark'a hiç benzemediğini fark eder. Ekranda olup biten her şeyi ise ailesiyle birlikte Keith izlemektedir.
Film özetini sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like yazıp, yoruma basmayı ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki film özetleri videolarında görüşmek üzere.